Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bülbül Öğretmen Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sosyal bilgiler dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu sorular ve bu sorularda geçen konuların sınavda çıkacağını düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda verilen haritaya göre ülkemizin komşularını yanda verilen tabloya yazın diyor. Burada ülkemizi görüyoruz ve etrafındaki komşu olan ülkeler numara numara yazacağız. Şimdi bir numaradaki ülke Yunanistan. O zaman bir numaraya Yunanistan yazıyorum. İki numara ise Bulgaristan. Komşu ülke Bulgaristan. Evet, şimdi doğu tarafa geçiyoruz. üç numarada Gürcistan oluyor. Buraya Gürcistan yazalım. dört numara Ermenistan. Bunu da yazdık. beş numara Azerbaycan. altı numara İran sınırı. yedi numara Irak ve sekiz numara Suriye. İşte bu şekilde sınır komşu olan ülkeleri tanımış olduk. Öğretmeniniz sınavda sorarsa siz de bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci soru da birinci soruyla bağlantılı. Aşağıdaki sınır kapıları ile ülkeleri eşleştiriniz diyor. Şimdi komşu olan ülkelerle geçiş için kapılar oluyor, sınır kapıları. Hem ticaret amacıyla hem de insanların geçmeleri amacıyla bunlara sınır kapıları deniyor. Şimdi burada bazı komşu ülkeler var ama hangi sınır kapısı hangi ülkede şimdi işaretleyeceğiz. Bulgaristan sınırımızda Kapıkule sınır kapısı var. O yüzden buraya E harfini koyuyorum. Gürcistan ile Sarp sınır kapısı var. B harfini buraya koyuyorum. İran ile Gürbulak sınır kapısı var. A harfini buraya koyuyorum. Irak ile Habur sınır kapısı var. C'yi buraya koyuyorum. Ve Yunanistan ile İpsala sınır kapısı var. D harfini de buraya koyup uygun şekilde eşleştirdim. Şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Aşağıda bazı meslekler ile bu mesleklerin yaygın olarak yapıldığı yerler verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hayvancılık İzmit, madencilik Zonguldak, fındık üreticiliği Ordu, turist rehberliği Antalya. Şimdi bu eşleşme doğru. Bu da eşleşme doğru. Burası da doğru. Hayvancılık İzmit'te birazcık olabilir ama çok az. İzmit bir sanayi kentidir. Marmara bölgesindedir. Hayvancılıktan çok sanayi ve e, fabrikalar çoğunluktadır yani. Hayvancılık çok az da, e, azdır. Hayvancılık olsa olsa doğu şehirlerimizde, Doğu Anadolu şehirlerimizde işaretlenebilir. Orada çok yapılıyor çünkü. O yüzden bu eşleştirme hatalı olmuş.
Dördüncü sorumuz. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti veya soyu nedeniyle ayrımcılığa uğramamalıdır. Çocuklar her türlü ayrımcılıktan korunmalıdır. Verilen bilgiye göre Çocuk Hakları Sözleşmesi ile koruma altına alınan hak aşağıdakilerden hangisidir? Burada bahsedilen eşitlik, ayrımcılık olmaması yani C şıkkı olacak. beş. Aşağıdaki Türk Cumhuriyetlerinin hangisine karayolu ile ulaşım sağlanamaz? Şimdi burada az önceki haritayı yine getirmek istiyorum. Bakın buradaki ülkelerden Azerbaycan, evet burada beş numarada karayoluyla gidilebilir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ise bakın şurada adanın üst kısmında. Ve buraya karayoluyla gidilmiyor. Çünkü Akdeniz'in ortasında yer alıyor. Yani bizim cevabımız burada B şıkkı oluyor. Kazakistan ise bizim komşu olan ülkelerimizden değil ama karayoluyla ulaşım var. Türkmenistan'a da karayoluyla ulaşım var. Cevap B şıkkı oldu. Ve geçelim altıncı soruya. Yukarıdaki görseller hangi ülkeye aittir diyor. Şimdi neler var? Pisa Kulesi var ve pizza bir besin maddesi var. Bir de Venedik'i temsil eden bir gondol. İşte bakın burada sular var. E, buradaki resimler İtalya ile ilgili. O yüzden cevap B şıkkı oluyor. Yedinci soru yan tarafta. Aşağıdaki çocuklardan hangisini söylediği yanlıştır diyor. A şıkkındaki farklı ülkelerde yaşayanlarla milli bayramları birlikte kutlarız. İşte bu yanlış A şıkkı. Bunu işaretleyelim. Çünkü her ülkenin milli bayramı farklı olabilir. Bizim milli bayramlarımız bize özgüdür. Biz kendimiz kutluyoruz. Ha, başka ülkelerden misafirler gelebilir. Örneğin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda başka yabancı ülkelerden çocuklar geliyor ama onlar misafir olarak geliyorlar. Sadece bizim sevincimize ortak olmaya geliyorlar. Onların da milli bayramı başka bir zamanda kutlanıyordur yani. B şıkkı doğru söylüyor. Kültürel farklılıklardan dolayı yiyeceklerimiz de farklı olabilir. Evet. C şıkkı inançlarımız farklı olabilir. Bu nedenle dini bayramlarımız farklı olabilir. Evet, olabilir. Bazı ülkelerle dini bayramlarımız aynı olabilir ama farklı olan ülkeler de var. İnançlardan dolayı. Dillerimiz farklı olsa da anlaşarak oyun oynayabiliriz. Bu da doğru bir cümle. Şimdi sekize bakalım. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır diyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve elektrik süpürgesi evimizde kullandığımız ama temizlikle ilgili kullandığımız. Çamaşır makinesinde işte çamaşırlarımız yıkanıyor, temizleniyor. Bulaşık makinesinde e, bulaşıklar yıkanıyor. Elektrik süpürgesiyle evimizi süpürüyoruz, temizliyoruz. Ama fırın yiyeceklerin pişmesiyle ilgili yani. Temizlikle ilgili değil. O yüzden cevap burada D şıkkı olmalı.
sekizinci sorudan sonra dokuz gelecekti ama ben bir kere daha sekiz yapmışım. Yanlışlık olmuş olabilir, olsun. Çünkü çok soru hazırlıyorum. Çok yoğun çalışıyorum. Bazen böyle gözümüzden kaçabiliyor. Sizin hoşgörünüze sığınıyorum. Devam edelim sekizinci soruyla. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin geri dönüşümü yapılamaz diyor. Gazete, bisküvi, cam bardak ve çelik tencere var. Tabii ki buradaki B şıkkı olan bisküvinin geri dönüşümü olmaz. O bir gıda maddesidir. Eğer tüketilmediyse tekrar geri dönüştürüp yeniden üretilmez, yani bozulur ancak. Tabii ki yenen bir besin maddesi. Diğerlerinin geri dönüşümü yapılıyor zaten. dokuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelmelidir diyor. Ayakkabı, ekmek, saat ve süt. Şimdi temel ihtiyaçlar var biliyorsunuz. Yani bizim beslenmemizle ilgili, işte barınmamız ve giyinmemizle ilgili. Ayakkabı, evet, giyimle ilgili temel ihtiyaçlarımızdan. Ayakkabısız gezemeyiz. Ekmek yemek zorundayız her gün. Süt içmek zorundayız. Saat ise diğerlerinden sonra geliyor. Saat de bir ihtiyaç ama temel besin veya temel ihtiyaçlarımızdan değil. Saat olmadığı zaman da hayatımız devam edebilir. Ama diğerleri muhakkak gerekli. O yüzden C şıkkı diğerlerinden sonra geliyor. on. Aşağıdaki ülkelerden hangisi farklı bir kıtada yer almaktadır diyor. Almanya, Fransa ve Hollanda bu üçü Avrupa kıtasında yer alıyor. Kanada ise Kuzey Amerika kıtasında yer alıyor. Yani D şıkkı farklı yerde. on bir. Aşağıdaki ülkeler ile başkentlerini eşleştiriniz diyor. Şimdi Macaristan'ın başkenti Budapeşte, yani C şıkkı. Suriye'nin başkenti Şam, A şıkkı. Ermenistan'ın başkenti Erivan, E şıkkı. Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Denizli'nin D'si. Ürdün ise Amman oluyor. Yani B harfini de buraya koyup eşleştirdim. on ikinci soruya bakalım. Ülkelerin dilleri, dinleri, yemekleri, yöresel kıyafetleri, oyunları, sporları, para birimleri, yaşam tarzları, mimari yapıları, sanatları, bayramları farklı olsa da birbirlerine komşu olan ülkeler arasında benzerlikler olabilir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin kültürüyle Türk kültürü arasında daha az benzerlik görülmesi beklenir? Şimdi Suriye, Macaristan ve Bulgaristan bize çok yakın olan ülkeler. Zaten Suriye ile Bulgaristan komşu ülkeler. Macaristan da hemen Bulgaristan'ın yan tarafında bize yakın. E, Balkanlar diyoruz oralara ve bize benzeyen genelde bir yapıya sahip. Ama Finlandiya bayağı uzakta. Avrupa'nın daha üst kısımlarında. Bizimle buradaki bahsedilenler konusunda diğerlerine göre daha az benzerlik gösterir. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor.
on üç. Aşağıdakilerden hangisi okullarda sosyal kulüplerin kurulmasının amaçları arasında yer almaz? İlgi alanlarını geliştirmek evet olur. İşbirliği ve yardımlaşmanın önemini kavratmak olur. Sosyal beceriler kazandırmak olur. Derslerde ve sınavlarda başarılarını arttırmak. Zaten bu yaptığımız e, ders, derslerle ilgili yani. Sosyal kulüplerin amacı bu değil. E, D şıkkı işaretlemeliyiz. Diğerleri hepsi uygun ve geçiyorum on dördüncü soruya. Yukarıda verilen ülkelerden hangileri sınır komşularımızdandır diyor. Şimdi Yunanistan komşumuz. İran da komşumuz. İlk birinci soruda zaten yazmıştık, görmüştük. Rusya bize komşu olan bir ülke değil. O yüzden burada bir ve ikiyi işaretleyeceğiz. C şıkkını işaretledik. on beş. Aşağıdakilerden hangisi israfı önlemek için yapılmaz? Zaman israfına karşı günlük plan yapmalıyız. Doğru. Kağıt israfına karşı kağıdın her iki tarafında kullanmalıyız. Doğru. Odamızın daha aydınlık olması için tüm lambaları yakmalıyız. Yanlış. Kullanmadığımız kıyafetleri giysi kumbarasına atmalıyız. Doğru. Cevap C şıkkı oldu. on altı. Fiziki haritalarda yeşil renk ile aşağıdakilerden hangisi gösterilir? Göller, denizler, dağlar ve ovalar. Doğru cevap D şıkkı olacak. Ovalar yeşil renk ile gösterilir. Bu şekilde işaretledim. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.